Ne yapacağım? Çelikleme yapacağım, çelikleme. Karda denize, kar yağdığı zaman denize girmek benim için adet oldu. Herkese tavsiye ederim. Ne stresiniz varsa, ne derdiniz varsa, her şey böyle kurşun gibi içinizden çıkıyor.
Eski Kırkkpınar Ağası ve iş insanı Mustafa Altunhan, kar yağışlı havada Saros'taki yazlığında denize girdi.
İnanın çıkarken var ya, yeniden doğmuş gibi oluyorum. Hadi gel bakayım buraya. Gel, gel oğlum, gel. Gel, gel. Vay eşek herif satışa getirdi beni. Gel buraya. İlk önce bir sauna mı yapsam acaba? Ah. Keşke bir saunaya girseydim. Neyse, saunaya girmeden ben bir denize gireyim. Ruslar öyle yapıyordu. Saunaya girip denize giriyordular. Ellerimi cebime sokayım da üşümeyeyim. Vay! <laughs> Kadir abi, ne bu halin böyle ya? Üşüyor musun?
Ya.
Gencecik adamsın.
Ya sakın denize gireyim deme.
Niye?
Böyle mi?
Ya çelikleme yapacağım, çelikleme. Çelik gibi.
Yani Ruslardan özel dedi.
Ruslar benden özelsin. Ruslar kim ben? Ruslar saunadan çıkıp da giriyor. Ellerimi cebime sokuyorum üşümeyeyim diye.
Ya yapma be.
Gel. Gel Kadir abi gel. Bırak. Denize girmeye yer yok. Yollar kapanmış baksana.
Ya yollar kapalı. Bakalım nereden gireceğiz.
Nerede gireceğiz böyle böyle sahilden. Burası kapanmış vallahi. Hayır gireyim de ısınayım biraz. Başka türlü ısınamam. Saros Körfezi'nin suyu alttan volkanik olduğu için kaynıyor sıcak. Herkese tavsiye ederim. Şimdi suya girince
Vallahi bana tavsiye etme, ben istemiyorum.
yapma ya. Ya mis mis mis. Bak buhar çıkıyor Kadir abi.
Altunhan, karın ve denizin keyfini işte böyle çıkardı.
Hadi bakalım, hoşça kalın.